Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Tam istediğimiz gibi bir sunucu oldu. Sizin istediğiniz gibi aile ve çete metalı, saf aksiyonlu ve her şeyin açık, net olduğu bir sunucu inşa ettik ve şu anda başvurular açık. Yapmanız gerekenler şu anda Discord'umuza geliyorsunuz. Başvuru formunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Güzelce doldurun lütfen. Steam Hex'inizi girin. Zaten Google'a girdiğiniz zaman Steam Hex'inizi bulma diye profilinizi yapıştırdığınız zaman çıkacaktır. Ee, bunların hepsini dolduruyorsun ve en sonda kural okuma bölümü var. Okudum, anladım, onaylıyorum deyip imzalayıp yolluyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyelim. Mailiniz vesaire bunların hepsi zaten arkadaşlar bizde saklı. Rahat olun. Kimseyle paylaşılmıyor. Ve sunucu harika oldu. Oyun Fatih'i severlere. E biliyorsunuz Fatih Üstün kanalına da atıyorum ama bu kanala atmakta e, bir borç biliyorum. Eskiden beri Fadıl'ın metasını izleyenler böyle Kurtlar Vadisi gibi serimiz izleniyordu kardeşlerim. Mükemmeldi o zamanlar. E, bir kere bile beni izlediyseniz, bir kere bile sunucumuzda oynamak istiyorsanız buyurun gelin ve bizimle birlikte oynayın. Çünkü tam size uygun bir sunucu modeli yaptık. Nasıl bir sunucu modeli oldu? Şu anda sunucumuz tamamıyla bitti. E, çok nokta nokta eksiklikler var. O yüzden on beş gün boyunca her şeye tekrardan bakacağız. Yani inceleyip sık dokuduğumuz bir sunucu oldu. Bu sunucuya gelmeniz ve başvuru atmanız için bir sürü nedeniniz var. Şimdi elli elli gidelim. Tabii ki de her şey sizin elinizde. Farklı tarz sunucuları sever, farklı tarz sunuculara gidebilir. Ama benim sunucumda hep her zaman bir farklılık olmuştur. Ve bu farklılıklardan bir tanesi sunucunun saf olması, taze olması. Ne anlamda saflıktan bahsediyorum? Yani her şey yalın, her şey düz ve çok kolay erişebiliyorsunuz. Evet, biz sunucumuzda ikili meta yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi bitti ve en güncel hallerini sizlere sunuyorum. Bizim bir illegal bölgemiz var ve özellikle dün başvuruları açtığımız vakit e, şöyle bir şeyle karşılaştık. Solo oyuncular çok fazla. E, bize sekize yakın bir ekip de yazdı. Onu söyleyelim. altı veya sekiz olması lazım. E, onu da söylemek isterim sizlere. Olay şu, çok fazla solo başvuru atıyor. Çünkü niye? Aile metalı sunucularda sololar aslında bu zamana kadar çok oynamak istiyor. Ama ekiplerin forsu yüzünden oynayamıyor. Biz ne yaptık? Bu alanı illegal bölge ilan ettim ve ben solo bir oyuncuyum. Bakın ben de yanımda üç dört tane adam olacak bu arada kartel olarak. Ben zaten tek başıma her türlü yöneteceğim illegali. Onunla bir sıkıntı yok. Ama olay şu. Sen solo bir oyuncusun ve illegal bölgeye geldiğin zaman ekiplerin yaptığı her şeyi sen de yapabilirsin. Soygun yapabilir miyim? Evet. Toplu bir şekilde sololarla burada arkadaş edinip ki biz S S bir lider demeyelim aslında. Bu illegal bölgenin bir adamı var. O da Chris Lauren. Yani başrol oyuncularımızdan bir tanesi. O bütün solo oyunculara tefecilik rolleri, illegal dövüş etkinlikleri hepsini o sağlayacak. Hatta kuyumcu soygunu, pasifik soygun hepsini yapabileceksiniz. Ve siz solosunuz, buradasınız. Burada hiçbir şekilde arkadaşlar birbirini zaten öldüremiyorsunuz. Ekipler de buraya gelecek. Çünkü neden? Yapmış olduğunuz otlar, metler, işte bütün soygunların hepsi burada abi. Hiçbirini B T C ile bir adama bağlamadık. Ve bağlamamaktan ziyade de arkadaşlar hepinizin huzuruna sunduk. Niye? Sade ve hızlı gidelim.
Anlatabiliyor muyum? Paketlenmiş esrar, met, araç kaputu, araç parçalı, bütün hepsini buraya satıyorsunuz. Bunu satarken sizi burada kimse soyamıyor. Ve oyuncumuzu forslattırmıyoruz arkadaşlar. Bir diğer tarafa geldiğimiz zaman bütün soygun scriptlerini de buradan başlatıyorsunuz. Bakın pasif soygunu buradan başlatıyorsun. Ev soygunu script çok güzel. Solo oyuncuların özellikle hiç hiç e, sıkılmayacağı bir script oldu bu. Tabii ki de ekipler de yapabilir. Buradan başlatıyorsunuz ve en önemlisi Black Market. Hiçbirini gizli yapmadım. Gizli yaptığımız zaman adam sıkılıyor. B T C ile telsizi bile ailelere satıyorlar hocam. Adamı bulamıyorsun. Arıyorsun. Savaşa gitmen lazım. Zırh yok. Bu bir rol blok oluyor. O yüzden biz B T C'yi bu konuda geride bıraktık. Bir kenara ittik ve bütün her şeyi buradan alabiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Gelelim silah konusuna. Şimdi bazı e, itemleri pahalı yaptım. Arkadaşlar unutmayın. Yani e, oyuncularımız buraya başladıktan sonra işte ya bu niye pahalı, şu niye böyle demesin. Çünkü ben bunun için bir buçuk aydır uğraşıyorum. Her gün oturup oyunu oynuyorum. Bug arıyorum. İşte diyorum e, zaten paketimiz full fix. Çok güzel F P S konusunda bütün map'leri kapattık. Poli değeri yüksek olan araçların hepsini kapattık. Ve özellikle galeri araçları sunucularda şu an dört beş sunucuda oynadık biz. Hep iki yüz basıyor. Neden? B T C araçlar biraz da satılsın diye. Biz B T C araç tabii ki de satıyoruz. B T C araçlarımız eski dönemdeki araba metası gibi dört yüz dört yüz yirmilerde basacak. Galeri Galeri araçlarında da arkadaşlar üç yüz otuz üç yüz kırkları görebileceksiniz. Onu da söyleyelim. Modlu araçları pahalı yapıyorum. Endgame adına. Ve burası illegal bölgeniz. Nasıl hocam meta? Çok güzel bence. Solo oyuncuları da e, burada karşılayacağız. Ve sunucumuzda arkadaşlar solo oyuncuları soymak yasak dedik. Şimdi ot bölgesine gidelim. Solo oyuncu bu sunucuda soyulmuyor. Bak girerken tekrar söylüyorum. Solo oyuncuyu soyamazsın. Ama tek bir yer hariç. İllegal yer. Tamam mı? Çünkü bizim legal farmımız da çok güzel para veriyor. İki katını arttırdım bu scriptlere göre. Yani sunucu metamıza göre. İşte çiftçilik yapabilirsin. Çok güzel. Level'lı zaten. Balık sistemimiz level'lı. İşte oltanıza level atlatıyorsunuz. Ona göre buradan illegal de yapabiliyorsunuz. Ve en önemlisi odunculuk. Getir mesleği de var. Getir mesleğinin de para fiyatı çok güzel. Solo oyuncuyu sadece bu ot bölgesinde hocam soyacaksın benim sunucumda. Bak ne kadar mantıklı yaptık. Çünkü şimdi dışarı çıktı. Atıyorum adam burada otunu yaptı arkadaşlar. Topladı otu, girdi işine, otu toplamaya başladı. Tamam mı? Toplayalım farz edelim. Çıktım, topladım. Şimdi ben gidiyorum. Çıktım abi, buradayım. Şimdi benim bir tane arabam var. Tamam mı reis? Bak bizim ne kadar güzel role play'li bir sunucu olması için bunu yapıyoruz. Çok force olmasın. Rol dönsün ve fight'ları da eşit şartlarda kılmak için sizlere red zone yaptım solo artı ekiple. Şimdi devam ediyorsun. Bak Zentorno full değil bu.
Bak Zentorno. Normalde böyle basıyor diğer sunucularda Zentorno bak. Şu kadar iki yüz. Biz bunu birazcık daha artırdık. İzle. Sonuçta Zentorno parana değilsin hocam dedik. Full dediğiniz zaman e, güzel rakamları görecek. Şimdi olay şu. Arkadaşlar solo bir oyuncuyum ben. Bak solo bir oyuncuyum. Ekip geçiyor buradan beş altı tane durdurdu beni. Sorgulayabilir. Bak soymak ayrı bir şey. Öldüremezsin, soyamazsın da. Kaldırdım elimi. Buyurun. Ya buradan geçen birini gördün mü? Ya da buradan polis geçti mi? Bunu sorarsan bu adamı soyamazsın. Ama benim yanımda atıyorum yengeniz var. Ya da başka bir arkadaşım var, soyabilirsin. İki kişiyi soyabilirsin. Tek başına bir adamı soyamazsın. Bu tek kişi de iki veya üç kişiyi soyamayacağı için, yani hard R P, hani fear R P'ye giriyor zaten bir olay. Solo kişi üç kişi artistik yaparsa zaten C K'ya kadar gider. Oradan da onu fixlemiş oluyoruz hocam. Sen ekip halinde zaten burada neyi ben e, sağlam temeller üstüne kılıyorum? Bak çok mantıklı bir kural bu, bu sunucuda. Çünkü herkes diyordu ki ben soloyum, forcelanıyorum, yeter lan. E bu adam gitti sunucudan. E sonra ekipler de diyor ki e sunucuda kimse kalmadı, biz sunucudan çıkıyoruz. Babacım sen solo adamı forcelarsan bu adam sunucuda kalmaz. O yüzden solo oyuncuyu illegal bölge ot tarlasında dışında soymak yasak. Ne zamana kadar? Bu solo oyuncu sana silah çeker. Bu oyuncu sana sıkar. O zaman sıkarsın. Bak bitti. Ama geçen giden bir adamı soyamazsın. Bu adam sana ne zaman sıkarsa o zaman soyarsın. Tamam, bunun bir kaidesi var. Çok da mantıklı arkadaşlar. Şimdi üst kasaba, orta kasabaya da biz ne olur ne olmaz diye bir gun shop koyduk. Oradan geçersiniz. Hatta onların içine kişisel depo ekledik. Niye? Gameplay hızlı olsun diye. Buraya gittiğiniz vakit üst kasabada bir işiniz var. Şerife gittiniz, bir şey oldu. Bizim gun shoplarımızda tabanca mermisi ve zırh satılıyor arkadaşlar. B T C'le vermedik. Gelip buradan solo oyuncu da ekipler de buradan alacak abi. Hiç ikinci plana girmiyorsun. Hızlı bir sistem. Ve siz değerli kardeşlerimize de kişisel depo girdiğiniz zaman motelde gözüken deponuz da burada gözükecek. Hepsine depo ekledik. Aynısını orta kasabaya da ekledik arkadaşlar. Bir de burada var. Peki gelelim silaha. Silahı kimden alacaksınız? Silaha ben dağıtıyorum. Niye? Hem logları rahat kontrol edeceğim. Hem sağlam rol paslayacağım. Hem de aileleri artık masada birini sayması gerekiyor. Diğer sunuculara baktığınız zaman herkeste B T C var. Kimse masada birbirini saymıyor. Labali labali hareketler vesaire. Sonra biz low R P G oluyoruz farkındaysanız. Ama kimse saymıyor. Neden? Adam gerçek parayla emlak almış, ot almış, silah almış. O zaman o sistemde baron olmasının, kartel olmasının ne anlamı var? Niye masa kurulsun ki hocam? Adam zaten baron gibi yaşıyor. İşte biz aileleri şu konularda eşit kıldık. Mermi, zırh, soygun, ot bölgeleri, B T C hepsini eşit kıldık. Bak eşit kıldık. Sayacağım masada bir adam var. Bütün hafif makinaları, silahları bu kardeşiniz getiriyor.
Gördünüz mü metayı? Ve şimdi bizim bir metamız daha var. O da ne? V R Coin. Ve siz vizyoner olarak V R Coin'i şimdi sizlere hepinize göstermek istiyorum. Sonra da videomuzu bitiririz. Çok fazla sıkmayayım sizlere. V R Coin metası endgame metası. N P C yapacaktım, yapmadım. Bakın. Evet, geliyor. V R Coin logomuz hayırlı uğurlu olsun. Bunun için savaşacaksınız. Solo oyuncular bunu nereden bulacak arkadaşlar? V R Coin'le birlikte hafif makinalı silahlar. Baron'dan alacaksınız. Solo oyuncular kimden alacak? Chris Lauren'dan alacak. Bunu ikinci haftalarda sizlere bu metayı sunacağım. İsterseniz parayla da V R Coin alabileceksiniz. Ve biz de Gang Truck etkinlikleri olacak muhteşem bir şekilde. V R Coin toplama etkinliği olacak. Bakın V R Coin toplama etkinliğimiz olacak. Bilginiz olsun. Çok da güzel oldu. Ev soygunlarından çıkartabilirsiniz. Market soygunlarından çıkartabilirsiniz. Etkinliklerde bu V R Coin'i toplayarak hafif makinalı silahlara ilerleyen metalarda geçiş yapabileceksiniz. Mekon da indireceğim. Eski stil biliyorsunuz. Mekon tam bir eski Gillette Fallout'un o dönemindeki bir saf sunucu yaptık. Ve bu sayede biz bu scriptleri kolay yapma nedenimiz. B T C'nin yüzde doksanını bir kenara, araba hariç, mekanik hariç bir kenara atma nedenimizin nedeni ne? Rol dönsün hocam. B T C olan bir sunucuda rol dönmüyor. Kabul edin bunu. Niye? Adamın her şeyi var çünkü. Parayla almış, fight'a da girmiyor. Ee, şimdiki aileler bu sıkıntı. Ama biz şimdi siyasi rollerle fight'lar döndüreceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir sunucu oldu. Solo oyuncular için Red Zone. Ekipliği unutmuyoruz. Ekipliğe Red Zone. Ekipler burada. Ekipten solo olup da buraya gidebilir misin? Gidersin ama solo bir şekilde. Time, yani teaming yaptığını görmeyeceğiz orada. Ve aynı şekilde eski motel metası hiçbir şekilde E-map eklemedim. F P S'si çok güzel olsun. Buradan motelinizi arkadaşlar geliştirebiliyorsunuz. Getirimiz var. Getirilen birlikte level sistemli bir şekilde çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın levelinizi gelin kasın, açın müziğinizi, solo olarak da oynayabilirsiniz. Çünkü belli alanlar safe zone olduğu için aileler size baskı kuramayacak. Çünkü solo oyuncuyu soyamaz aile burada. Tamam mı? Sen ama riskli rollere girersin. Hadi bakalım geldik şimdi. Balıkçımız zaten hepinizin bildiği tipik balıkçı. Bu tarz paketlerde biliyorsunuz açıktır, hiledir, bir yerde giriyor. Paketimizdeki bu şeylerin hepsi full fix arkadaşlar. Yani benim bu kadar e, sunucuları kapatma, bu kadar işte sunucuları erken dönemde kapatma nedenim buydu. Hani açığın çok olmasıydı, kabul ediyorum. Paket, sağlam bir paketim yoktu kanka. O yüzden sağlam paketim şu an olduğu için çok rahat biçimde her şeyi yapabiliriz. İkinci kanalda atmıştım, o bölümü de atacağım. Soygunlar ne şekilde bu sunucuda ilerliyor. Şimdi soygun metamız geliyor ama sizden tek bir isteğim var abi. Bu güzel, kolay sunucumuz, rol dönen sunucumuza gel. Başvuru at. Şu anda başvurular açık. Deneyin hocam şansınızı. Başvurularınızı atın, saatinizi vesaire. Ee, on altı, on yedi, on sekiz olan kardeşlerimize de güzel form doldurursa e, mülakata çekeceğiz kardeşim benim. Tamam. Ekipler, size sesleniyorum.
Ee, şu an ekip alımları yok. Abi duyuruyu takip edin. yirmi Temmuz'da sesli mülakat var. Sonrasında ekip başvurusu var. Ekibinizdeki adamlar da solo başvuru atmak zorunda. Şimdi bazen tanıdıklarımız var. Özelden yazıyor bize başvuru, whitelistler falan değil. Sistematik bir sunucu kurdum abi. Kural neyse o şekilde ilerleyeceğiz bu sunucuda. Sizleri seviyorum. Buyurun gelin. Şimdi son bölümde de soygun skriptlerini gösteriyorum. Bu kanalda görmeyenler için ee, güzel bir sunucu oldu. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Buyurun gelin. Hepinizi bekliyoruz. Görüşürüz. Market soygunuyla başlayalım kardeşlerim. Şimdi market soygununda geliyorsunuz. Arkada sizi bir kasa bekliyor. Kasanın kilitlerini açıyorsunuz. Burayı soymanız için hiçbir item'a gerek kalmıyor kardeşlerim. E, zaten sesi geldiği zaman gameplay'i de bilenleriniz biliyordur. Tam sesi duyalım bakalım. E, sesimiz gelsin. Böyle hızlı hızlı yapmaya çalışalım. Evet. Gameplay'ler çok saracak bu arada. Geldiniz marketlerimizin arkadaşlar bir skripti var. E, dakikalı olarak soyuluyor. Bu dakikayı siz artık oyunda keşfedin. Bir saat mi, iki saat mi? Her marketin kendine göre bir saati var ve soygun yapabiliyorsunuz. Mecbur silahı ateşlemeniz gerekecek zaten birazdan. Silahı ateşlediğiniz zaman zaten polis gelecek buraya. Rehine de alabilirsiniz. Ön kasalara silahla bir kere ateş edince şöyle paraları alıyorsunuz. Bu arada arka kasadan e, Warpcoin çıkma ihtimali var. Yüzdeli sol oyuncularımız da kassın diye e, bilginiz olsun. Ön tarafta iki tane yer soyuluyor zaten. Paraları indire kanlı yapalım hızlı hızlı şöyle. İndir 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 indir. Şöyle hızlandırayım videoyu biraz. Hemen gidiyorsun. Hop, ikinci taraftaki de paraları alıyorsun. Ve olay bitiyor arkadaşlar. Şöyle hızlı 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 efendim. <laughs> Evet. Şimdi ikinci şeyimiz vezne soygunu. Vezneye geldiğiniz zaman ateş etmeniz yeterli. Ateş ettiğiniz zaman içerideki adam korka korka gidip size kapıyı açacak. Bakın kapıyı açtıktan sonra tabii şu an P D geldi. Veznenin önünde sizi bekliyor. Hemen öndeki paraları topluyorsunuz. Sunucu ekonominize göre arkadaşlar her şey ayarlandı. Merak etmeyin. Hızlı hızlı paraları topladık. Ver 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 ver. Ulan hangimiz istemez. Sonra içerisi açılıyor. İçeri geldiğiniz zaman burada matkap kullanacaksınız. Ee, ben burada kullanmadım. Siz matkabı alıyorsunuz. Matkapla birlikte ekstra paraları da buradan alabilirsiniz. Şimdi kuyumcu soygununa geldik. Klasik üst tarafa hızlıca çıkıyoruz arkadaşlar. Üst tarafta bir mini game bizi karşılıyor. Ee, buradan S S alabilirsiniz abi. Telefondan alın, sonradan bakın. Hemen S S alarak yaptık abicim soygunumuzu ve soyguna başlıyoruz. Soygun izni yok arkadaşlar sunucumuzda. Bakın termiti yerleştirdik, şimdi içeri gireceğiz. Bu sunucuda soygun izni yok. Gidip soyacaksın. Discord'dan almak yok arkadaşlar. Evet, şimdi burada bize laptop e, gerekiyor. Laptop'u yaptık. Bakın elektriği falan keseceğiz. Ondan sonrası klasik zaten.
Bakın burası biraz zordur. Burası cidden zor. Ee, parmak izi mini game'imiz başlıyor. Hızlı hızlı parmak izlerini geçiyoruz. Ya burada kalan oyuncularımız olacaktır abi. Buradan kopya çekebilirsiniz. Sıkıntı yok. O kadar da zorlamayalım sizleri. Evet. Camları kırıyoruz ve burada altın kolye, zincir hepsini alıyoruz. Nereye satıyoruz? Eğer P D'den kaçabilirsek tabii. Nerede? İllegal bölgede satışını yapabileceğiz. Evet, şimdi diğer soygunumuz en önemlisi banka. Buradan parayı kırabilirsiniz abi. Bankaya giriyoruz. Direkt klasik. Bankaya gelince abi buraya termit bomba yerleştiriyoruz. İki tane bombamız var bizim sunucuda. Hem C dört hem termit. Abi gameplay'i bozmamak lazım. Sunucuda şu olmayacak. Gece mesela saat iki. Ya P D hadi gelin bir soygun patlatalım be falan yok. E, script ve eğer iteminiz yoksa hiçbir şekilde soygun yapamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu itemler olacak ve bu script game'leri yapacaksınız. Mini game'leri yapacaksınız. İkinci termit bombayı da arkadaşlar yerleştirdik bankada. Sunucu tamamıyla soygun, araba, kaçış mücadelesi olacak. Vallahi çok zevkli abi. Ha, benim canım çekti. Bir owner olarak bekliyorum. Artık e, yapalım bir şeyler. E, bir sunucumuz açılsın. Ama geç olsun güç olmasın, sağlam açalım sunucuyu. Evet, aşağı indiniz. Asıl olay burada başlıyor. Sol tarafta normal kasayı açtınız. Yani burası kolay bir mini game. Solda kasanızı açtınız. Buraya da bir termit yerleştiriyoruz. Termit çok önemli. Ama bu soygunu yaparsanız çok sağlam para kaldıracaksınız. Bir termit daha attık. Evet, paraları topluyoruz. Klasik para toplama. Hepsini topladık. Burada da matkap kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle matkabınızı kullanabilirsiniz. Matkap script'i aynı şekilde yakmamaya dikkat edeceksiniz. Şimdi bitti mi banka soygunu? Hayır. Sunucuda çok pahalı bir şey satıyoruz. Ama bunlar e, kaybolmuyor. E, sizin oluyor. Yani bir seferlik değil bunlar arkadaşlar. Ölmezseniz sizin üstünüzde kalan itemler. Ne o? U S B. Şimdi ikinci bir yere gireceğiz. Evet, burayı da açtık. Hop. Buradan da külçe altınımızı aldık. Şimdi banka soygunu bitmiyor. Challenge. İstersen burayı yapma. İstersen yap. O da ne? Truva U S B. Taktik U S B burası çok zor arkadaşlar. Ama üç katı para alacaksınız. Tekrardan bir mini game geldi. Evet, mini game'imiz var burada. Burayı biraz yavaş yavaş göstereyim abicim. Buradan bakabilirsiniz. <laughs> Nasıl? Banka birazcık zor olsun abi. Yani yapacak bir şey yok. Rehineden para alacaksınız. Buradan alacaksınız. P D silahlarını alacaksınız. Zırhını alacaksınız. Ama maliyetli. Maliyeti fazla ama maliyetin beş katını çıkartacaksınız. İçeri girdiniz şimdi abi bak. İçeri. Burası açılıyor. Bak burası matkapla deliniyor. İzle. Matkapla deldim burayı.
Denedim. Burayı deldikten sonra bu kapı açılıyor ve içeride bize ne lazım arkadaşlar biliyor musunuz? İçeride bize C dört lazım. Ve ayna cam kesici lazım. Özür dilerim, cam kesici lazım. C dört bombası bak. Oo, daha da külçe alıyorsun. Daha da külçe alıyorsun bak. Daha da külçe alıyorsun. Çok iyi değil mi? Çok güzel ya. Harbiden çok güzel. İşte sunucunun ana metası bu. Admin olarak rol pası için, kartel rol pası için sizlere soygun itemi vermeyecek. Soygun itemlerini B T C'de satmıyoruz ve mükemmel bir gameplay karşınızda. Şimdi burayı açtın. Burayı açtıktan sonra bak elmas. Bir kapı daha gelecek arkadaşlar burada sizin karşınıza. O kapının arkasında da ne var? O kapının arkasında da arkadaşlar bir kolye var. Tablo var ve sonra da soygunu bitireceksiniz. Solo oyuncular, özellikle siz dinleyin abi. Ev soygunu, illegal bölgeden bir ev soygunu skripti başlatıyorsunuz. Sizi malzemeleri almak için bir yere yönlendiriyor. Bu malzemeler sizde varsa zaten sıkıntı yok almaya. Ve hemen ışınlanıyoruz. Bakın bir tane ev belirliyor size. Bu evin yanına gidiyorsunuz. E, direkt target'la bakıyorsunuz. Alt tuşuyla gözle maymuncunuz varsa maymuncukla içeri giriyorsunuz. Ve girdikten sonra olay zaten başlıyor. Evin her yerinde alarm var. Bu alarmlara kesinlikle dokunmamanız gerekiyor. Dokunursanız bakın P D'ye bildirim gidecektir. Televizyonu bildiğiniz sırtlayıp dışarıda bir araba bırakın. Arkadaşınızla da e, gece güzel soygunlar yapmak istiyorsanız bu script tam sizlik. Ekipler de yapsın. Solo oyuncular özellikle çok yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, çok soygun olduğu için P D'ler başka yerdeyken hemen çaktırmadan buradan evi soyabilirsin. Hızlı hızlı geldik, gene bir kasa sistemi. Ee, bakın kasayı direkt açabiliyorsunuz. Kasa sistemini de buraya dahil ettik ve ev soygunu çok saracak ve bir sürü item çıkabilir. yüzde birlik, ikilik, üçlük, beşlik şansla Warpcoin'i de buradan çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bakın yerleri arıyorsunuz. Ee, her türlü şey çıkabiliyor. Yemektir, telefon ihtiyacın bile buradan çıkıyor ve onları satacağınız yerde tekrardan illegal bölge. Herkese bu sunucuya bekliyorum kardeşlerim. Ee, soygun gameplay matası bu şekilde. Sizleri seviyoruz. Vizyonere gelin abi. Sağlam rol, sağlam hikaye ve gameplay'i bizle yaşayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.